Herkese merhaba, bu videomda Data Frog'un X üçünü inceleyeceğiz. Ürün bana Data Frog tarafından gönderildi. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ederim. Ancak bu bir reklam videosu değil, direkt inceleme videosu olacak. Yani iyi iyi kötüye kötü diyeceğim her zamanki gibi. Ürünü bana gönderdiler diye ekstra övecek değilim. O tarz videolar bana hiç samimi gelmiyor. Şahsen ben başka videoları izlerken rahatsız oluyorum. Sizin de öyle olacağınızı düşünüyorum. Bundan dolayı iyi yerlere iyi diyeceğiz, kötü yerlere kötü diyeceğiz. Zaten ürün çok da pahalı değil, o yüzden fazla da bir şey beklememek gerekiyor. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz açıklama işbirliği bağlantısı ekliyor olacağım. Data Frog ekibine sorduğum zaman Türkiye herhangi bir sıkıntı olmadan gönderebileceklerini söylediler. Zaten daha öncesinde bana şu ürünü göndermişler. Bunlar hiçbir sıkıntı yok demişti. Ki o linkten epey bir satın alınmış. Bundan dolayı teşekkür ederim. Yani sorunsuz bir şekilde Data Frog ürünlerini Türkiye'ye getirebilirsiniz. Gümrüğe falan takılmıyor. Şimdi isterseniz kutusuyla başlayalım. Ben bunu açtım zaten, kullandım ama siz satın alırsanız neyle karşılaşacaksınız onu göstereceğim size. Kutudan aslında bunlar çıkıyor. Şöyle üç parça olması lazım. Evet. İlk olarak böyle bir kablo çıkıyor. Bir tarafı tip A, bir tarafı tip C olan bir kablo çıkıyor. Şahsen bu kabloyu açmadım çünkü gerek duymadım ama burada yazılana göre altı amper desteği varmış. Yani altı amper olmasını biraz şaşırdım diyebilirim. Çünkü bu cihaz gerçekten çok düşük güçlerde şarj ediyor. Yani bunun ne ihtiyacı var anlamadım. Bunun haricinde şöyle yedek şeyler de çıkıyor. Yani kılıf gibi düşünebilirsiniz bunları. Onları değiştirebiliyorsunuz. Siyah renkleri çıkıyor. Birazdan onunla bakacağız zaten. Ve ürünümüzün kendisi burada. Şunlar koruma şeyleri. Bunları çıkaralım hemen. Ürün aslında bu. Yani şu beyazları çıkarıp yerine siyahları takabiliyorsunuz. Şahsen ben denemedim ki beyaz olarak daha güzel duruyor bence. Bunlar haricinde şöyle baya baya kalın diyebileceğimiz bir kitapçık çıkıyor. Ve şaşırdığım nokta ise şurada görmüş olduğunuz gibi Türkçe de içerisinde bulunuyor. Buradan başlıyor ve her şeyi burada yazmışlar. Nasıl bağlandığını, ne ettiğini ve bu cihazın bütün bilgilerini burada yazıyor. Bu yönden iyi olmuş. Yani bir önceki serilerinde Türkçe yoktu. Bunda var. Hani şurada cihazın bütün bilgileri yazıyor. Bu yönden tebrik ederim firmayı. Evet, cihazın kendisine baktığımızda bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Telefonu şöyle koyuyorsunuz ve sonra kapatıyorsunuz. Zaten yaylı bir sistem. Kendi kendine çekiyor. Şöyle. Ben de biliyorsunuzdur şöyle firma tarafından gönderilen oyuncu kolu bulunuyor. Bu model gerçekten çok çok iyiydi. Ee, bunun hakkında şimdi biraz kullanım yorumları yapacağım. Biraz normal videodan konuşacağız. Biraz buradan konuşacağız. Herhangi bir şekilde açılmıyor. Bakın hani bu bastığımız zaman böyle ışıkları yanmaya başlıyor. Işıklı zaten. Bunda öyle bir şey yok. Yani bunda ışık falan vesaire yok. Şurada renkler sizi aldatmasın. Bunda herhangi bir şekilde ışık yok. Alt tarafında şöyle iki tane tip C bağlantısı görebilirsiniz. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ee, bu cihazın kendisini şarj ediyor. Zaten iki yüz miliamper falan olması lazım. Hatırlayamıyorum şu an ama bu cihazın kendisini şarj ediyor. Ya bununla beraber saatlerce oyun oynayabiliyorsunuz. Buradaki tuşların bataryasını şarj ediyor aslında. Bu da batarya değil, sadece fanı şarj ediyor ama bunun kendine ait bir bataryası bulunmuyor. Buna sürekli güç vermeniz gerekiyor. Buradan buraya bypass yaparsanız yine çalıştıramıyorsunuz. Böyle bir saçmalık bulunuyor. Yani oyun oynarken buraya ekstra bir bağlantı kurmanız gerekiyor. Ve buraya powerbank'le falan bağlayabilirsiniz. Şöyle evde duran boş bir powerbank vardı. Şimdi bunu göstereceğim size nasıl çalıştığını. Ama size şunu söyleyeyim, biraz süs gibi koymuşlar bunu. Çok güzel çalışmıyor çünkü. Şu anda çalışıyor. Bilmiyorum sesi ne kadar geliyor. Şimdi mikrofonu tutacağım.
Bu şekilde sesi geliyor. Ama hani buradan çok fazla hava gelmediğini söyleyebilirim. Bir tane peçete getireyim buraya, bakalım nasıl üflüyor. Şöyle küçük parça bir peçete kopardım. Yani şöyle göstermem gerekirse hiç üflemiyor değil ama çok çok az üflüyor gerçekten. Şöyle. Havada tutuyor bakın. Yani bunun telefonu soğutabileceğini şahsen çok düşünmüyorum. Ha, bataryalı olsaydı gerçekten güzel derdim ama sürekli böyle bağlantı yapmanız gerekiyor. Yani oyun oynarken bir tane böyle powerbank'le bunu sürekli beslemeniz gerekiyor. Bu yönden biraz sıkıntılı olmuş bence. Bence şöyle olmalıydı. Sadece buradan bir tane tip C bağlantısı olacaktı. Ve bunun altı full batarya olacaktı mesela. Biz buraya bir tane tuşa basarak bunu açıp kapatabilecektik. Hani şu bağlantı olmak yerine burada bir tuşla bunu aktif edip deaktif etmemiz daha mantıklı olurdu. Yani böylesi biraz saçma olmuş diyebilirim. Tuşların seslerine biraz da bakalım. Şu fanı biraz durdurayım. Her ne kadar çok üflemese de biraz sesli çalışıyor. Tuşların seslerine baktığımızda ise çok çok aşırı kaliteli ama çok da dandik olmadığını söyleyebilirim. Biraz sesine bakalım. Bu zaten güç tuşu, buna basıp buna basarak farklı bağlantı, buna basarak farklı bağlantı, buna basarak farklı bağlantı falan yapabiliyorsunuz. Hatta Windows için de yukarıda farklı tuşlara basarak yine kombinasyonlara farklı bağlantılar oluşturabiliyorsunuz. Bu bilgisayara da bağlanıyor. Şu yukarıdaki tuşların sesine bakalım. Bu biraz sertken bu böyle ama şunu söyleyebilirim. Burada anti-ghosting özelliği var. Yani tuşu böyle basmak değil de şu ufak tefek hareketlerle bile algılatabiliyorsunuz. Şimdi S yirmi beş Ultra var. Bunu bir koyacağım içine. İçerisine S yirmi beş Ultra koyduğumuzda da böyle oluyor. Hatta boşluk var mı diye bakalım. Şu kadar da boşluk kalıyor. Maksimum on yedi buçuk santime kadar olan bütün telefonları içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Ekran boyutuna bakmayın. Şuradan şuraya olan mesafe ölçün maksimum on yedi buçuk santim olacak. Ki zaten S yirmi beş Ultra oluyorsa birçok telefonu buraya sığacaktır. Android'lerle bağlantı kuruyor. Birazdan göstereceğim onu. Nintendo Switch'le bağlantı kuruyor ve bilgisayarla bağlantı kuruyor. Yani şunun bilgisayarla bağlantı kurmasının çok da mantığı yok bence. Android ya da iPhone olması daha mantıklı olurdu. En azından iPhone'a da bir destek verseler çok çok daha iyi olabilirdi. Ama ben bunu denedikten sonra iPhone'a eğer bağlantı kuruyorsa yine videonun ilerleyen kısımlarını göstereceğim size. Evet, şuradaki tuş ve şuraya basarak bu bağlantıyı yanıp yanıp sönüyor hale getirdik. Hatta bir daha baştan göstereyim. Şu an otomatik bağlantı kurdu. Ha, bunu buraya basılı tutarak burada olan wireless controller'a basıyorsunuz. Bazen J ile başlayan başka bir ad oluyor. Burada L E D'lerin yerine göre bağlantı şekli değişiyor. Yani her şekilde aynı şey çalışmıyor. Şimdi size bu cihazın modlarını göstereceğim. Normal çalışma için B'ye basılı tutup şu tuşa basılı tutmanız gerekiyor. Bakın en aşağıdaki ışık yanıp yanıp sönüyor. Bu normal modu. Buraya basarak tekrardan cihazı kapatabiliyoruz. Şimdi kapattım. Bu A tuşuna basılı tutup bir de buraya bastığınız zaman bu sefer gamepad desteği olmayan oyunlarda çalışan yazılımla beraber çalışıyor. Yani şu B'de açtığın zaman, en altta açtığı zaman o yazılım bunu görmüyor. Sadece A'ya basılı tutup şu en üstteki ışığı yaktığınız zaman yazılım bunu görebiliyor. Yani böyle garip bir şey olmuş. Ben de çok anlayamadım. Yani o yönden bence bunun kullanım kolaylığı çok çok daha iyiydi. Ama bunlara bu şekilde tercih edilmiş. Bu altı altmış yedi inç, bu da altı nokta dokuz inç ama sadece ekrana bakmamanız gerekiyor. Bunun çerçeveleri falan bulunuyor. Ekran boyutuna göre değil de kasa boyutuna göre bakmanız gerekiyor. Poco X üç Pro'da da boşluk şu şekilde kalıyor. Yani şu an piyasadaki çoğu telefonu, hatta neredeyse bütün telefonları, ki sanırım bunlardan daha büyük telefon yok, bütün telefonu rahat rahat kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Cihazın şuralarına baktığımız zaman ise kauçuk olduğunu görebiliyoruz. Yani buralar kauçuk, telefona falan zarar vermiyor. Ha, çok kaliteli duruyor mu cihaz? Yani şunun kadar değil. Şuradaki cihaz kadar kaliteli durmuyor şahsen. Bundaki olan malzeme kalitesi çok çok daha iyiydi. Yani oyun oynarken de bu bazı yönlerden daha iyi olabiliyor. Yani bunun da tek avantajı P S P tarzında oynayabiliyorsunuz. Yani ekran içeride, bunu dışarıda oynuyorsunuz. Bunun da farklı tarzda iyi oynattığını söyleyebilirim. Ama gamepad desteği iyi olan oyunlarda iyi oynayabiliyorsunuz. Arka tarafını çevirecek olursak da arka tarafı da bu şekilde. Şuralar biraz pütürlü yapılmış. Bu şekilde kavraması daha iyi olabiliyor. Yani cihaz ele oturduğunda bu şekilde oynanıyor. Gördüğünüz gibi ürünün ortasına ekran koyduğunuz zaman, yani telefon falan koyabilirsiniz. Nintendo Switch koyabilirsiniz. Bu ortaya ekran koyduğunuz zaman bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ha, X üç Pro'da şöyle bir sıkıntı oldu. Sanırım bu telefonun kalınlığı dokuz milimetre falan olması lazım. Fazla kalın olduğu zaman kenarlarını tutması biraz daha zayıflıyor. Ama buna rağmen yine iyi şekilde kullanabildim. Şahsen ben bu tarz gamepad'leri çok da fazla kullanmadım. Bundan dolayı ihtiyacım var mı yok mu bunu da bilemiyorum. Yani çok ihtiyacım olmadığını düşünüyordum. Ama kullandıktan sonra fikrim biraz da olsa değişti. En azından ön yargılarımın büyük bir kısmını kırdım. Ama size yine en baştan şunu söyleyebilirim. Bu tarz gamepad'ler yerine bence şunlar çok çok daha mantıklı. Ya bu elinize çok daha iyi oturuyor. Çok daha iyi kullanabiliyorsunuz. Daha fazla bağlantı seçeneği sunuyor size. Yani bu yönlerden sanki bu daha mantıklı gibi geldi. Ayrıca şunu da söyleyebilirim. Bu ikisinin fiyatı neredeyse aynı ve bunun malzeme kalitesi bundan bir tık daha iyi. Böyle bir farkları bulunuyor. Ya yine ikisinin kullanım tarzları farklı olduğu için buraya çok çok da fazla yorum yapmayacağım. Belki siz bu tarzda seviyor olabilirsiniz. Yani bunun yerine bunu daha mantıklı bulabilirsiniz. Ondan dolayı onu çok da bir şey demiyorum. Yani buralar tamamen benim kişisel yorumlarım. Videoda gösterdim, bunun burasında bir fan bulunuyor ama bu gerçekten süs gibi koyulmuş buraya. Çünkü buraya harici olarak bağlantı vermeniz gerekiyor. Harici olarak güç bağlantısı vermeniz gerekiyor. Ben genellikle buraya powerbank ile güç veriyorum. Ama oyun oynarken sürekli powerbank ile buna bağlamak zorunda kalıyorum. E o zaman kablosuz olmasının bir mantığı olmuyor. E onu bağlamazsınız, o zaman bu fanın bir mantığı olmuyor. Yani keşke kendi içerisinde bir batarya olsaydı bunu da besleyebilseydi. Yani şurada ürünü kendisini şarj ediyorsunuz ya. Bu batarya aslında bunu da besleyebilseydi. Hatta şuraları falan da batarya olsaydı da farklı çözümler sunulabilir. Ama bu biraz sanki süs gibi olmuş. Ondan dolayı çok da beğenemedim. Şahsen bu düşük boyutlu ve düşük R P M'de çalışan fanın telefonu çok da soğutabileceğini düşünmüyorum. Gamepad'lerin joystickleri gerçekten çok hassas. Yani şuradaki olan joystickler çok hassas. Bu Data Frog G G sıfır dörtte de böyleydi. Bunda da böyle yapmışlar. Bilgisayara bağlama birçok oyunda bunun böyle ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu E T S ikiye bağlamıştım. E T S ikideki olan gazı ve freni çok çok rahat ayarlayabiliyordum. Yani bu yönden böyle olması iyi olmuş. Bazı gamepad'lerde bu alan biraz daha kısıtlı oluyor. Bundaki olan biraz fazla. Yani sağa sola aşağı yukarı çok fazla hareket ettirebiliyorsunuz. E bundan dolayı çok fazla alanınız oluyor. Bu yönden iyi olmuş. Bu arkadaki olan tuşların hassasiyeti fazlasıyla iyi. En ufak dokununuzu bile algılayabiliyor. Şimdi biraz da bağlantılarına bakalım. Gamepad Windows'a bağlanabiliyor, Android'e bağlanabiliyor, Nintendo Switch'e bağlanabiliyor. Bunlar Datafrog'un verdiği veriler. Ancak bu ürün iPhone'lara da bağlanıyor. Kendi sitesinde iPhone'lara bağlanamadığını belirtmişler ama bu ürün iPhone'lara da bağlanabiliyor. Normal Windows'a bağlar gibi Xbox kontrolcüsü olarak ayarlarsanız bunu iPhone'da görebiliyor ve bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Zaten bu ürünü iPhone'a bağlarken Xbox olarak gösteriyorduk ve bu şekilde bağlattırıyorlardı bize. Yani bunda da Xbox olarak gösterebiliyor ama bunda o seçenek olmadığını belirtmişler ama bağlanabiliyor.
Yani sitesinde yanlış yazılmış. Ha bir de şöyle bir veri vermişler. Bunu doğrulama şansım yok. Çünkü çok eski nesil bir MediaTek işlemcili telefonum yok. Çok eski MediaTek işlemcili telefonunuz varsa bunu kullanamıyorsunuz. En azından sitesinde böyle yazılmış. Yine ben ekrana getiriyorum. Elimde Nintendo Switch yok. Bunu dolayı Nintendo Switch'te deneyemedim. Bilgisayara şahsen bağlamadım. Çünkü bunun bilgisayara bağlamanın bence mantığı yok. Yani bilgisayara bağlayacaksınız, direkt şunun gibi şey almanız lazım. Ya bunun mantığı nerede işe yarıyor? Nintendo'ya bağlarsınız çok mantıklı olabiliyor. Telefona falan bağlarsınız çok mantıklı olabiliyor. E, tableti zaten dediğim gibi uzaktan bağlanıyorsunuz. E, ortadaki o zaman şuranın mantığı kalmıyor. Ben bu ürünü genellikle S yirmi beş Ultra'ya bağlayarak kullandım. Kısmen de olsa S yirmi üçe bağlayarak kullanabildim. Onlara sıkıntı olmadı zaten. Ancak en iyi deneyimi S yirmi beş Ultra'da aldım. Çünkü ekranı gerçekten çok büyük. Ekranı büyük olduğu için aldığınız deneyim bir hayli fazla. Ha bu üründe ne kadar vakit geçirdiğine soracak olursanız toplamda üç dört saat boyunca oyun oynadım. Yani bir haftada üç dört saat boyunca oyun oynadım. Şimdi bu ürünü Android'e nasıl bağladığınızı söyleyeceğim. Zaten birçok yöntemle Android'e bağlayabiliyorsunuz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. iPhone'da veya Windows'ta biraz daha sıkıntılı bağlanıyor. Yani biraz daha kısıtlı bağlanıyor ama Android'de neredeyse her modda çalışıyor. Android'de düzgün bağlantı kurmak için şuradaki olan güç tuşuna basıp şuradaki olan B tuşuna basmanız gerekiyor. Daha doğrusu önce B tuşuna basıp sonra güç tuşuna basmanız gerekiyor. Böylece Android'de düzgün bağlantı kurabiliyorsunuz. Yani ben en iyi bağlantıyı bu şekilde aldım. Gamepad desteği olmayan oyunlar içinse B'den değil A'dan bağlanmanız gerekiyor. Yani şuradaki A tuşuna basıp buradaki güç tuşuna basarsınız farklı bir modda kendini gösteriyor. Yani cihaz kendini birçok farklı yönden gösterebiliyor. Bu A'daki olan farksa üçüncü parti uygulamayla uyumlu çalışıyor. Normalde Gamepad desteği olmayan oyunlarda bunun çalışmaması gerekiyor. Ama üçüncü parti uygulamayla beraber siz bunu kullanabiliyorsunuz. Ekranda neyin nerede çalıştığını söyleyebiliyorsunuz. Zaten birazdan oyun videosunda size göstereceğim bunu. Ancak şöyle bir şey var. A'dan bağlandığınız zaman, yani bu Gamepad desteği olmayan oyunlarla çalıştığı zaman bağlantı çok da stabil çalışmıyor. Hem biraz daha fazla gecikme oluyor hem de bazen takılarak gidiyor. Takılmaya örnek verecek olursam mesela şuraya basıp etrafı görebiliyorsunuz ya. Etraf böyle tık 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 diye görüyor. Normal bağlantı yaptığınızda etraf daha böyle pürüzsüz kayarken bu A'dan bağlandığınız zaman etraf biraz daha sıkıntılı görüyorsunuz. Biraz daha kasıyormuş gibi görüyorsunuz. Bu tamamen kontrolcüden kaynaklı. Diğer bağlantı yöntemi ise yukarıdaki olan şu tuşa basmanız gerekiyor ve yine güç tuşuna basmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptığınız zaman cihazı Xbox'ın kontrolcüsü olarak gösteriyorsunuz. Ve bu haliyle hem iPhone'a bağlanıyor hem bilgisayara bağlanıyor hem de Android'e bağlanıyor. Ben bu Xbox'ı Android'e bağladığım zaman sıkıntısız oynayabildim. Ancak B'deki olan bağlantı ben biraz daha stabil performans aldım. Ha dediğim gibi iPhone'a bağlamak isterseniz şuradaki olan tuşa basıp buradaki güç tuşuna basmanız gerekiyor. Bu şekilde iPhone'a bağlayabiliyorsunuz. Gamepad desteği oyunlarda oynayabiliyorsunuz. Gamepad desteği olmayan oyunlarda ise oynayamıyorsunuz. Yani üçüncü parti yazılımı oraya kuramıyorsunuz. Ha şunu da söyleyeyim, bu cihazda bir titreşim motoru bulunuyor. Sanırım sol tarafında bulunuyor. Çünkü titrediği zaman sol tarafı daha çok titriyor. Ancak ben Android'de bağlantı yaptığım zaman titreşim motorunu bir türlü aktif edemedim. Sadece bağlantı olduğu zaman titremeye başlıyor. Oyunda herhangi bir şekilde titreme olmuyor. Sanıyorum ki bu titreşim motoru sadece Windows bilgisayarlarda çalışıyor. Yani Windows oyunlarda çalışıyor. E haliyle bunun oyunu desteklemesi gerekiyor. Android'deki hiçbir oyun bu titreşim motorunu aktifleştirmiyor. En azından benim denediklerimi hiçbiri aktifleştirmedi. Peki oyundaki olan performans nasıl? Biraz da bundan bahsedelim. Videoları birazdan size göstereceğim. Videoları farklı zamanlarda çektim. Yani aradan zaman geçerek farklı performans veriyor mu vermiyor mu bunu test etmek istedim. Şimdi oyun testine geçebiliriz. Şimdi şöyle hızlıca bir oyuna girdim. Yani neredeyse gecikme olmadığını söyleyebilirim. Yani şöyle göstereyim size. Yani bu tarafta şöyle bir sıkıntı var. Ben gamepad'le çok oynayamıyorum bu oyunu. Yani normal elle falan çok güzel oynuyorum ama gamepad'le gerçekten oynayamıyorum.
Ya şöyle buraya basılı tutarak nişan alıyorum. Şuradan etrafıma bakıyorum. Şu ateş ediyor. Bu mermi değiştiriyor. Şöyle şurada hareket ediyorsunuz. Şimdi size daha mantıklı olan başka bir oyun göstereyim. Asfaltta çok güzel çalışıyor. Biraz da ona geçelim. Ya burada sadece çalışıp çalışmadığını size gösterdim. Onun harici dediğim gibi ben zaten buradan yapamıyorum. Yani baya baya zor kontroller. Yani bunu doğuştan beri PlayStation oynayan falan anca oynayabilir diye düşünüyorum. Bu hali gerçekten bana göre çok zor geliyor. Şimdi asfalta geçelim. Evet, şöyle asfalta geçtim. Burada oynamaya çalışacağız. Evet, bir harekette üç tane arabayı vurduk resmen. Şimdi biraz da Fortnite'da bunun performansı nasıl buna bakalım. Şuradan şöyle yine kontrol edebiliyoruz. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bakın burada burası değişiyor. Buna geçtiğim zaman yine değişiyor. Yani Fortnite Gamepad'e çok iyi uyum sağlıyor. Yani dokunmatik tarafa geçtiğiniz zaman burada dokunmatikler açılıyor. Buna bastığınız zaman bakın farklı oluyor. Görüyorsunuz herhalde şurada. Şu haritadan falan görebilirsiniz. Hatta oyun tarafını size şöyle söyleyeyim. Bakın burada A yazıyor. Mesela burada A tuşuna basıyorum, çalışıyor. Yani mesela bazı oyunlarda bu hani A yeriyle X yeri falan farklı yerlerde olabiliyor ama bunda istediğimiz yerde oluyor. Bu yönden fazlasıyla iyi olmuş bence. Çok faydası olur mu bilmiyorum ama şöyle bir powerbank ile şey bağladım. Buradan fanını çalıştırıyor. Çok fazla sesi geldiğini söylemem. Rahatsız etmiyor. Çok minik de olsa bir sesi var ama dediğim gibi rahatsız etmiyor. Ama şu da var, bunun işe yaradığını da çok fazla düşünmüyorum. Yani bu, bu kadar düşük hava akımının ben bu telefonu soğutabileceğini şahsen düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir saçma var. Buranın kendi bataryası var ama şurayı besleyemiyor maalesef. E burası için harici takmanız gerekiyor. Ben her oyun oynadığımda böyle powerbank mi takmak zorundayım? Yani böyle saçma olay var. Şunu şuradan şuraya bypass yapabilirsin diye söyleyenler için de bypass yapılmıyor. Yani buradan burayı besleyemiyorsunuz. Büyük ihtimalle çok düşük güçlü bir bataryası bulunduğu için. Şimdi iPhone on beş Pro dedim, kendi sitesinde bu iPhone'lara destek verilmediğini söylemiş ama bunun yalan olduğunu, yani yanlış olduğunu size göstereceğim. Böyle ayarlara giriyoruz. Önce bunu Xbox kontrolcüsü olarak göstermemiz gerekiyor. Şu tuşa ve şuna basmamız gerekiyor. Şöyle basıyorsunuz, üç tanesi yanıyor. iPhone'a geçtikten sonra burada Xbox Wireless Controller olarak gördüğünü görebilirsiniz. Buna basmanız gerekiyor. Ve şu an bayağı böyle sert bir titreşimle beraber bağlandığını söyledi. Şimdi bunu takalım ve oyuna geçelim. Şimdi asfalta geçtim. Burada zaten çalıştığını görebilirsiniz. Yani bu Data Frog yanlış bilgi vermiş. Niye böyle bir şey yaptılar gerçekten bilmiyorum. Burada da kontrolcü hangi tuşları kullanabileceğinizi size gösteriyor. Şöyle ekranı durdurup yine bakabilirsiniz bu tarafta. Yani asfaltta sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten Android tarafında da sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada iPhone'da sorunsuz bir şekilde kullandığınızı gösteriyorum. Yani normalde zaten ben iPhone'da çok fazla oyun oynamıyorum. Android tarafında oynuyorum. Şöyle şimdi bir yarışa girelim.
Maalesef ikinci olduk. Ben bir oyun daha oynayacağım. Bu sefer birinci olduk. Şöyle altına fan bağladım. Çok da etkisi yok ama sonuç olarak bu iPhone biraz daha fazla ısınıyor. En azından bir iki derece bile indirse kârdır bizim için. Neyse, bu şekilde de bu oyun kontrolcüsünün en azından iPhone'da çalıştığını göstermiş oldum. iPhone on beş Pro'ya bağladım. Bütün iPhone'lara falan bağlayıp oynayabilirsiniz. Yani sitesinde dediğim gibi yanlış yazılmış. Ha, belki şunu yazmış olabilirler. iPhone'a özel bağlantı yoktur ama Xbox kontrolcüsü olarak bağlayarak iPhone'ları oynayabiliyorsunuz rahat rahat. Şimdi sıradaki oyun testine geçebiliriz. Şimdi Mobile Legends'a geldik ama buradaki kontroller diğer oyunlardaki gibi iyi çalışmıyor. Burada gördüğünüz gibi çalışmıyor maalesef. Buradaki neredeyse tüm tuşa basıyorum ama şu arttırmayı maalesef yapamadım. Yani ille de ekrana dokunmak zorundasınız. Fortnite'da böyle bir şey yoktu. Evet, buradaki tuşların hiçbiri çalışmıyor. Sadece hareket çalışıyor. Şöyle göstereyim. Evet, burada Mobile Legends'da çalışmadığını gördük. En azından normal şekilde çalışmadığını gördük. Birazdan bu tarz oyunları, desteklemeyen oyunları nasıl çalıştıracağımızı göstereceğim. Ama burada dediğim gibi hani hareket edebiliyoruz ama normal şekilde çalışmıyor. O yüzden bu testi sonlandırabiliriz. Sıradaki oyun testine geçebiliriz. Kendi kitapçığında böyle desteklemeyen oyunlar için bir yazılım var. Bunu indirmenizi istiyor. Şimdi telefonu onu indirelim. Şöyle okutturalım. Shooting Plus V üç diye bir şeymiş bu. Bunu indireceğiz şimdi. Evet, burada cihazı görmedi. Şuraya basalım. Location Information diyor. Yani konum izni istiyor bizden. Niye böyle bir şey yaptığını anlayamadım ama neyse, şimdi uygulamayı kullanırken izin verelim buna. Diğer bir yapmamız gereken şey ise şuradaki tuşa basıp şuradaki tuşa basarak farklı bir şekilde giriş yaptıracağız buna. Bakın normalde en aşağıda yanıyordu bu. Şimdi en üstte yanmaya başladı. Bu şekilde görecek. Yani şu an kendini farklı bir cihazmış gibi tanıtıyor. Şimdi telefondan bunu bulalım. Evet, cihazdan baktığımız zaman da şurada J C H F X üç diye bir şey yazıyor. Aslında cihazın adı bu. Buna basmak gerekiyor. Şimdi bunu eşleştireceğiz. Hani Bluetooth sürümü kesinlikle düşük herhalde. Yani bu kadar gecikme olmaması gerekiyor. Yani bunu buraya bağlamak gerçekten çok zor. S yirmi üçe bağlarken bu kadar zorluk çekmedim. Yani şu an bu telefon onu görmüyor. Kapatıp bir tekrar deneyelim. Evet, şimdi tekrardan açtık. Bir daha deneyelim. Allah Allah. Evet, burada adını görebilirsiniz. J C H F X üç diye bir şey. Buna basıyorsunuz ve bu cihaza bağlanacağız şimdi. Bağlanması gerçekten uzun sürüyor. Hatta bağlanamadık. Bir daha bağlanmaya çalışalım. Şu an bu cihaza bağlanmada gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Yani yaklaşık on dakikadır sadece bu moduna bağlanmaya çalışıyorum ama bir bağlanamadık gitti. Yaklaşık on dakika sonra anca bağlayabildim. Zaten şurada dakikadan görmüşsünüzdür. Yani sürekli bu geliyor, basıyorum, bağlanamıyor, kapatıyorum, tekrar açıyorum. Telefonu bile yeniden başlattım çok kez. Ama dediğim gibi anca bağlanabildik. Yani bu yönden ben beğenmedim. Yani şu bağlantıyı gerçekten beğenmedim. En alttaki ışık olan bağlantı çok çok daha güzel çalışıyor. Yani şu F tuşuna ve B tuşuna bastığımızdaki olan bağlantı çok daha stabil çalışıyor. Bu A'daki olan bağlantının stabilliği gerçekten çok kötü. Ama şimdi artık uygulamaya gelebiliriz. Burada en üstte kalmak için bizden izin istiyor. Buna izin verelim. Çünkü birazdan onun ayarını yapacağız. Şimdi burada bize oynayacağımız oyunu soruyor. Önce şuradan bir seçim yapalım. Mobile Legends'da olabilir, P U B G'de olabilir. Biz P U B G diyelim. Şöyle ön izleme yaptığım zaman P U B G'de bu şekilde çalışacağını söylüyor. Başla diyelim, oyunumuza girelim. Ha, şunu da söyleyebilirim. Yani bu yazılım aracılığıyla yaptığımız için bir gecikme var.
Yani az önceki Fortnite'daki oynadığım kadar akıcı gelmiyor bana. Bir sıkıntılı gibi çalışıyor. Neyse biz kendimiz atlayalım. Zaten birazdan oyundan çıkacağız. Şöyle herhangi bir yere atlayabiliriz. Mesela benim şu an hiçbir şey çalışmıyor çünkü ben bunu zaten değiştirmiştim ya kendime göre. Burada onu düzeltmemiz gerekiyor. Mesela R T'ye bastığım zaman zıplamak yerine ben bunu A'ya basarak zıplamak istiyorum. Deneyelim bakalım olacak mı? Save diyorum. Evet. Bakın artık A'ya bastığım zaman zıplıyorum. Ayarları bu şekilde yapabilirsiniz ama çok uzun sürecek gerçekten. Şöyle P U B G'nin ayarlarını sıfırladım. Şimdi bakalım normalde nasıl oynayacağız gibi olacak. Biraz Fortnite'takine benzettim. Şuna basıp nişan alabiliyoruz. Şuraya basıp da vuruyoruz. Bakın gördünüz mü?
I won my last match.
Her, bak şu an basıyorum vurmuyor. Ya tam olarak her zaman çalışmıyor. Dediğim gibi bu üçüncü parti aracılığıyla çalıştığı için çok iyi çalışmıyor. Yani eğer oyunun gamepad desteği yoksa gerçekten çok kötü bir şey olduğunu söyleyebilirim. En kötü oynayabiliyorsunuz ama çok iyi de oynayamıyorsunuz. Bakın normalde P U B G'nin tuşlarını ekledim buraya ama hani normal olması gerektiği gibi şu an. Ama yine de atlaya basmıyor. Atla ileri elle basmak zorunda kalıyoruz. Yani bu çok çok iyi çalışmıyor. Burayla çok fazla ilgilenmeniz gerekiyor. Aynı anda üç tane tuşa bastığınız zaman bazen bir tanesi de algılamıyor. Yani bu fazla yavaş. Bu etrafa bakma hızı fazla yavaş. Şöyle ayarlasak belki biraz daha iyi olacak gibi. Özetle hem gamepad desteği olan oyunlara bakmış olduk hem de gamepad desteği olmayan oyunlara bakmış olduk. Bunlardan biri de P U B G zaten üçüncü parti uygulamayla çalışıyor. Ama yine de çok iyi çalışmıyor. Şimdi ana videoya dönebiliriz. Bataryası hakkında bilgi vermedim çünkü benim de bataryası hakkında çok fazla bilgim yok. İçerisinde üç yüz yetmiş miliamper batarya bulunuyor. Ama tahminime göre bu batarya bunu bir hafta rahat rahat götürebilir. Çünkü içerisinde herhangi bir şekilde ışık bulunmuyor. Yani sadece şu bağlantı yapması için bir bataryası bulunuyor. Ama dediğim gibi ben bu ürünün bataryasını hiç bitiremediğim için tam olarak size rakam veremiyorum. Yaklaşık üç dört saat boyunca oyun oynadım, henüz bataryasını bitiremedim. Ürün gördüğünüz gibi hem gamepad desteği olan oyunlarda hem de gamepad desteği olmayan oyunlarda iyi bir şekilde çalışabiliyor. Gamepad desteği olmayan oyunlarda tabii ki de üçüncü parti uygulama kullanmanız gerekiyor. Ancak bu üçüncü parti uygulama gerçekten çok kötü. Yani gecikmeyi çok fazla arttırıyor. E bunun yanında bağlantı da kötü olmasıyla beraber siz P U B G'de iyi bir deneyim alamıyorsunuz. E bazen oluyor ki iki üç tane tuşa bastığımda bazıları algılanmıyor. Bu dediğim gibi üçüncü parti uygulamadan kaynaklı da olabilir. Sadece onun suçu da olabilir. Bu bağlantının kötü olmasından kaynaklı da olabilir. Bunu bilemiyorum. Ha, üçüncü parti uygulamanın avantajı şu. Bütün oyunlarda bunu kullanabiliyorsunuz. Hatta orada oyunların ismi yazıyor. Siz oyunlara basarak olduğu gibi aşağı indirebiliyorsunuz. Tuşları istediğiniz yerlere koydurabiliyorsunuz. Bu yönden iyi olmuş bence. Yani siz buradan Delta Force oyununa geçecekseniz orada Delta Force'a basıyorsunuz. Bu ürünün bütün tuşları Delta Force'a uygun hale geliyor. Ya otomatik olarak kendi ekrana yerleştiriyor tuşları. Bu yönden bence iyi olmuş, hızlı olmuş. Ama dediğim gibi uygulama stabilliği iyi değil. Yani gecikme gerçekten hissediliyor. Bunu normal Xbox kontrolcüsü olarak bağladığınız zaman ya da şu B tuşuna bağladığınız zaman, yani stabil dediğim o bağlantıdan yaptığınız zaman Gecikmeyi neredeyse hissetmiyorsunuz. Ama şu ağdan bağladığınız zaman gecikmeyi fazlasıyla hissediyorsunuz. Ya bununla ilgili bir olay var, onu da söyleyeyim size. Ben ilk olarak cihazı şu ağdan bağladım ve oyunlara girdim. Yarım saat boyunca oyunlarda denedikten sonra videosunu çekmemeyi bile düşündüm. Yani ben şunun performansını biliyorum, aşırı akıcı falan ve gecikmesi düşük. E buna geçtim, gecikmesi çok fazla, aşırı kasıyor. En azından hareketleri kasıyor gibi size gösteriyor. E bundan kaynaklı dedim ki ben bunun videosunu çekmeyeyim o zaman. E sonra biraz daha araştırdıktan sonra farklı bağlantılar olduğunu gördüm. Şu B'deki olan bağlantıyı da o şekilde keşfettim. İnternette baktığım birkaç videoda bu X'ten olan bağlantı yapmanızı söylüyor ama B'deki olan bence biraz daha stabil. Tabi aradaki farkları da bilmiyorum ne olduğunu. B'den bağlanınca ne oluyor, X'ten bağlanınca ne oluyor? Kitapçıya da bunları yazmamışlar. Hani deneme yanılmayla bunu çözebiliyorsunuz. Ben şahsen Gamepad desteği olmayan oyunlarda bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Her ne kadar size bunun desteğini verse de çok iyi bir deneyim alamıyorsunuz. Gamepad desteği olan oyunlarda ise çok çok iyi bir şekilde çalışıyor. Özellikle Fortnite'da gerçekten çok iyi çalışıyor. Yani Fortnite'ın Gamepad desteği de çok iyi. Bu ürün orada da çok iyi bir şekilde çalışıyor. Hep fanı alttan açıyorum, powerbank bağlıyorum ama etki ediyor mu etmiyor mu onu bilemiyorum. Hani ediyorsa da maksimum bir derece falan oynuyordur diye düşünüyorum. Ürünü beğendim mi diye soracak olanlar için evet beğendim. Ama para verir miydin? Yani çok da zannetmiyorum. Yani şuna kırk dolar vereceğimi şuna kırk dolar veririm. Çok daha iyi bir tercih yapmış olurum bence. Yani en azından benim kullanımıma göre bu çok çok daha iyi. Yani şunun malzeme kalitesi de iyi, bunun da malzeme kalitesi iyi ama bu bir tık daha iyi dediğim gibi. Ondan kaynaklı ben bunu almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii X üçün artısı ekranı elinize tutabiliyorsunuz. Yani direkt şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle dediğim gibi Fortnite oynarken bence bu bir tık daha iyi performans verebiliyor. Ama ben en başından beri şu tarz gamepad'lerle oynadığım için ben bunlara biraz daha fazla alıştım. Ondan dolayı şunu alır mıydım? Yani zannetmiyorum. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar da eğer bu ürünü beğendiyseniz açıklamadaki olan linkten satın alabilirsiniz. Tabii yine size tavsiyem şu, bir şeyi satın alırken çok fazla araştırma yaparak satın alın. Yani bunun alternatiflerini falan düşünün, fiyatlarını falan göz önünde bulundurun, ona göre satın alın. Ki bunlarla beraber aldıktan sonra pişman olmayın. Ürünleri bana tedarik ettiği için Data Frog ekibine çok teşekkür ederim. Ama dediğim gibi bu bir reklam videosu değil. Yani ürünü sadece bana gönderdiler ve videosunu çekmemi istediler. Ama ben içindeki olan şeyleri söyledim size. Direkt reklamlarını yapmadım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olup aramıza katılabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.